YARATILIŞ Kitabı 37. Bölüm. Yakup babasının yabancı olarak kalmış olduğu Kenan ülkesinde yaşadı. Yakup soyunun öyküsü. Yusuf 17 yaşında bir gençti. Babasının karıları Bilha ve Zilpa'dan olan üvey kardeşleriyle birlikte sürü güdüyordu. Kardeşlerinin yaptığı kötülükleri babasına ulaştırırdı. İsrail, Yusuf'u öbür oğullarının hepsinden çok severdi. Çünkü Yusuf onun yaşlılığında doğmuştu. Yusuf'a uzun, renkli bir giysi yaptırmıştı. Yusuf'un kardeşleri babalarının onu kendilerinden çok sevdiğini görünce ondan nefret ettiler. Yusuf'a tatlı söz söylemez oldular. Yusuf bir düş gördü. Bunu kardeşlerine anlatınca ondan daha çok nefret ettiler. Yusuf, "Lütfen gördüğüm düşü dinleyin" dedi. Tarlada demet bağlıyorduk. Ansızın benim demetim kalkıp dikildi. Sizinkilerse çevresine toplanıp önünde eğildiler. Kardeşleri, "Başımıza kral mı olacaksın? Bizi sen mi yöneteceksin?" dediler. Düşlerinden, söylediklerinden ötürü ondan büsbütün nefret ettiler. Yusuf bir düş daha görüp kardeşlerine anlattı. "Dinleyin, bir düş daha gördüm" dedi. Güneş, ay ve 11 yıldız önümde eğildiler. Yusuf babasıyla kardeşlerine bu düşü anlatınca babası onu azarladı. "Ne biçim düş bu?" dedi. "Ben, annen, kardeşlerin gelip önünde yere mi eğileceğiz yani?" Kardeşleri Yusuf'u kıskanıyordu ama bu olay babasının aklına takıldı. Bir gün Yusuf'un kardeşleri babalarının sürüsünü gütmek için Şekem'e gittiler. İsrail Yusuf'a, "Kardeşlerin Şekem'de sürü güdüyorlar" dedi. "Gel, seni de onların yanına göndereyim." Yusuf, "Hazırım" diye yanıtladı. Babası, "Git kardeşlerine ve sürüye bak. Her şey yolunda mı değil mi bana haber getir." Böylece onu Hebron vadisinden gönderdi. Yusuf Şekem'e vardı. Kırda dolaşırken bir adam onu görüp, "Ne arıyorsun?" diye sordu. Yusuf, "Kardeşlerimi arıyorum" diye yanıtladı. "Buralarda sürü güdüyorlar. Nerede olduklarını biliyor musun?" Adam, "Buradan ayrıldılar" dedi. "Dotan'a gidelim dediklerini duydum. Böylece Yusuf kardeşlerinin peşinden gitti ve Dotan'da onları buldu. Kardeşleri onu uzaktan gördüler. Yusuf yanlarına varmadan onu öldürmek için düzen kurdular. Birbirlerine, "İşte düş hastası geliyor" dediler. "Hadi onu öldürüp kuyularından birine atalım. Yabanıl bir hayvan yedi deriz. Bakalım o zaman düşleri ne olacak?"
Ruben bunu duyunca Yusuf'u kurtarmaya çalıştı. Canına kıymayın dedi. Kan dökmeyin. Onu şu ıssız yerdeki kuyuya atın ama kendisine dokunmayın. Amacı Yusuf'u kurtarıp babasına geri götürmekti. Yusuf yanlarına varınca kardeşleri sırtındaki renkli uzun giysiyi çekip aldılar ve onu susuz boş bir kuyuya attılar. Yemek yemek için oturduklarında Gilat yönünden bir İsmailli kervanının geldiğini gördüler. Develerine kitre, pelesenk, laden yüklüydü. Mısır'a gidiyorlardı. Yahuda kardeşlerine, kardeşimizi öldürür, suçumuzu gizlersek ne kazanırız dedi. Gelin onu İsmaillere satalım, böylece canına dokunmamış oluruz. Çünkü o kardeşimizdir, aynı kanı taşıyoruz. Kardeşleri kabul etti. Midyanlı tüccarlar oradan geçerken kardeşleri Yusuf'u kuyudan çekip çıkardılar, 20 gümüşe İsmaillere sattılar. İsmaililer Yusuf'u Mısır'a götürdüler. Kuyuya geri dönen Ruben, Yusuf'u orada göremeyince üzüntüden giysilerini yırttı. Kardeşlerinin yanına gidip, çocuk orada yok dedi. Ne yapacağım şimdi ben? Bunun üzerine bir teke keserek Yusuf'un renkli uzun giysisini kanına buladılar. Giysiyi babalarına götürerek, bunu bulduk dediler. Bak bakalım, oğlun mu değil mi? Yakup giysiyi tanıdı. Evet, bu oğlumun giysisi dedi. Onu yabani bir hayvan yemiş olmalı. Yusuf'u parçalamış olsa gerek. Yakup üzüntüden giysilerini yırttı, beline çul sardı, oğlu için uzun süre yas tuttu. Bütün oğulları, kızları onu avutmaya çalıştılarsa da o avunmak istemedi. Oğlumun yanına, ölüler diyarına yas tutarak gideceğim diyerek oğlu için ağlamaya devam etti. Bu arada Midyanlılar da Yusuf'u Mısır'da Firavun'un bir görevlisine, Muhafız Birliği komutanı Potifar'a sattılar.